Toplandık ateş başına. O yalan, bu yalan. Kimi duydu bu yılan? E hadi gelin kulak verelim bu masala birlikte. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken bir ülkede hükümdarın üç tane birbirinden güzel kızı varmış. Bir de tam sarayın karşısında kara mı kara, küçük mü küçük, yıkık dökük, dışarıdan görenleri böyle korkuya, böyle endişeye saran bir kulübe varmış. Hükümdarın kızları üçü de birbirinden güzelmiş. Ay parçası gibiymiş böyle. Görenler bir daha bakmak istiyorlarmış. Gel zaman git zaman kızlarla evlenmek isteyenler çoğalmış, sarayın kapısını aşındırmaya başlamışlar. Ama bizim üç sultan akıllarında, fikirlerinde sadece sarayın karşısındaki o siyah, yıkık, dökük, o korku veren kulübe varmış. Acaba o kulübenin içinde ne varmış? Bizim sultanlar bunları çok merak ediyorlarmış ama hükümdar kızlarının o tarafa geçmesine asla izin vermiyormuş. Sultanlar kendi aralarında konuşurlarken en büyük sultanın aklına kıvrak bir fikir gelmiş. Ve demiş ki, babacığım, bizim canımız çok sıkılıyor. Sarayın bahçesinde kardeşlerimle top oynamak istiyoruz. Bizim için bir top hazırlatırsan biz o topla oynarız. Vaktimiz geçer. Sultan, sultanın bu isteğini hükümdar hiç ikiletmemiş. Hemen saraya haber verilmiş ve sultanlara yaraşır altından bir top hazırlanmış. Bizim üç güzeller güzeli sultanımız sarayın bahçesinde başlamışlar oynamaya. Bir o tarafa atıyorlarmış topu, bir bu tarafa atıyorlarmış. Sonra büyük sultan topu birdenbire fırlatmış ve sarayın karşısındaki o siyah, o korkunç, o yıkık dökük kulübenin içerisine bizim altın topumuz girmiş. Tabii peşinden de büyük sultan koşa koşa gitmiş. Hükümdar bunu görmüş, kızlarına seslenmiş. Nereye gidiyorsunuz? Ne oluyor? Diye. Büyük sultan cevap vermiş. Babacığım, e, topumuz o karşı kulübeye kaçtı. Hemen onu alıp geleceğim. Daha hükümdarın tekrar bir sual etmesine, bir şey söylemesine fırsat vermeden sultan hemen kulübeye geçmiş. Kulübenin kapısını açmış ve o da ne? Aman Allah'ım, burası o kadar güzel, o kadar büyük bir yermiş ki belki de kendi babasınınkinden daha büyük bir saraya benziyormuş. İçeriye girmiş, odaları gezmeye başlamış. Gezmiş, gezmiş ama gezdikçe hayretler içinde kalıyormuş. Çünkü burada bu kulübenin içine girdikten sonraki gördüğü sarayda kendi saraylarında olmayan yataklar, kuş tüyleri, şamdanlar, yemek masaları, aman Allah'ım, gözlerine inanamamış. Ama Büyük Sultan burayı gezerken ayağının altına bir de kara kedi dolanmış. Kara kedi dolandıkça bizim sultan ya git şuradan diyormuş. Kara kedi dolandıkça ya lütfen gider misin?
Hiç sevmemiş kara kediyi. Gezintisine devam ederken dışarıdan gök gürültüsü, patırdı, kıyamet gibi sesler gelmeye başlamış. Büyük Sultan korkmuş, korkuyla beraber koşmuş ve kulübenin kapısından çıkıp sarayın yolunu tutmuş. Saraya gidince ortanca ve küçük kardeşine olanları anlatmış. Ama bir tek şey hariç, o da orada gördüğü kara kediden bahsetmemiş. Ertesi gün olmuş, ertesi gün aynı şekilde bahçede altın topla oynarlarken ortanca sultan topu kulübeye doğru fırlatmış. Topun kulübeden içeri girmesiyle beraber bizim ortanca sultanımız kulübeye doğru yol almış. Ve direkt kapıyı açmış. Aman Allah'ım, kapıyı açmasıyla beraber bu ne kadar büyük geniş tavanlar, bu nasıl avizeler, şu halıların güzelliğine bak. Masanın üstünde duran meyve tabağı, bunlar belki kendi ülkesinde bile yok. O da hayretler içinde kalmış ve başlamış bu güzel sarayı gezmeye. Ortanca Sultan da sarayı gezerken o bildiğimiz bizim kara kedi onun da ayaklarının altında dolanmış dolanmış. Gelmiş omzuna zıplamaya çalışmış, kendini sevdirmeye çalışmış ama Ortanca Sultan da yine Büyük Sultan gibi ya git şuradan, ah niye peşime takılıyorsun deyip bir de kediyi üstüne üstlük azarlamış. Sultan sarayı gezerken yine Büyük Sultan'da olduğu gibi bir anda gök gürlemiş. Yer yerinden fırlayacak gibi sesler çıkmış ve Ortanca Sultan korkudan ne yapacağını bilemez bir şekilde doğru kulübenin kapısından çıkıp sarayın yolunu tutmuş. Ve gördüklerini kardeşlerine anlatmış. Ama o da bir farklı anlatmış. O da orada gördüğü kara kediden bahsetmemiş. Ertesi gün aynı şekilde bizim küçük sultanımız ne yapmış? Topu kulübeye doğru fırlatmış. Top kulübenin kapısından girdikten sonra küçük sultanımız da peşinden koşmuş ve kapıyı açmış ve o da gördükleri karşısında hayretler içinde kalmış. Aman Allah'ım, ne kadar güzelmiş her şey, ne kadar muhteşem. Kendi saraylarında bile böyle şeyler yokmuş. Acaba bu saray kimin? Neden burada bir insan yaşamıyor diye de düşünmeden kendini alamamış. Tabii ki bizim kara kedi küçük sultanın da yanına yaklaşmış. Onun da ayaklarının altından dolanmış. Onu da kendini sevdirmeye çalışmış. Küçük sultan kara kedinin başını okşamış. Onu kucağına almış, sevmiş, sevmiş. Masanın üzerinde duran suyu almış, birazcık kediye su içirmiş. Sonra sarayda kedi kucağında gezmeye devam etmiş. Bir yandan kedinin başını okşuyormuş, bir yandan bu muhteşem, bu güzel, böyle hayatında hiç görmediği sarayı geziyormuş.
Sonra bir yemek odasının kapısından içeriye girmiş. Sofra donatılmış. Kediyi yere bırakmış usulca ve sofranın başına geçmiş. Oturmuş, karnı da epey açıkmış. Çünkü kolay mı? O kocaman sarayı gezmiş bütün gün. Ve daha gezmedi, bir sürü yer varmış, bir sürü odası varmış bu sarayın. Sultan oturmuş yemek masasına, başlamış yemek yemeye. Hmm. Böyle bir lezzet kendi ülkesinde hiç tatmamış. Masada duran içecekten almış. Böyle bir şerbeti kendi ülkesinde hiç içmemiş. Yalnız sultan yemek yerken bizim kedicik, kara kedicik masanın üstünde dolanmaya başlamış. Sultan onun da aç olduğunu düşünmüş ve ondan sonra aldığı her lokmadan bir kendine bir de bizim kara kediye vermiş. Böylelikle yemeklerini yemişler ve sarayı dolaşmaya devam etmişler. Dolaşmışlar, dolaşmışlar. Bizim sultan çok yorulmuş. Bir kapıyı açmış ve muhteşem bir yatak odasından içeriye girmiş. Burada biraz uzanayım diye düşünmüş. Yatağa usulca kıvrılmış, uykuya dalmış. Onun uykuya dalmasıyla beraber kara kedi de onun yanından kalkıp yataktan inmiş. Şöyle bir bakmış, sultanın uyuduğundan emin olunca üç defa silkinmiş. Silkinir silkinmez, aman Allah'ım, o nasıl bir güzelliktir. Ay parçası gibi yüzüyle, yemyeşil gözleriyle çok yakışıklı bir adam belirivermiş. Sultan bu arada kedinin silkinmesiyle uyanmış ve bu yakışıklı adamı görmüş. Adamcağız sultanın kendini görmesinden ürkmüş, korkmuş, ne yapacağını bilememiş, ne tarafa kaçsam, ne söylesem, ne etsem demiş. Ama sultanın kendisini gördüğünden iyice emin olunca ona olanları anlatmaya karar vermiş. Kendimi size aşikar edecektim ama vaktini ve saatini bekledim. Siz bana o kadar iyi davrandınız ki, git şuradan pis kedi, kara kedi, seni görmek istemiyorum demediniz. Ama vaktini bekledim sultanım. Sultan bundan hoşnut bir şekilde birlikte sarayı gezmeye devam etmişler. Bu arada başından geçenleri de anlatmış bizim yakışıklı adam. Demiş ki ben bu sarayın sahibiyim. Burada mutlu mesut bir şekilde yaşarken bir büyücü geldi, bir sihir yaptı ve beni bir kara kediye dönüştürdü. Bazen akşamları belli saatlerde insan kılığına tekrar dönebiliyorum. Ama onun dışında hayatıma bir kedi olarak devam ediyorum. Sultan bu duruma çok üzülmüş. Öyle ki bizim küçük sultanımız çok iyi yürekli, çok merhametliymiş. Birlikte sarayı gezmeye devam ederlerken yine bir odanın kapısını açmışlar. Bu odanın içinden bebek ağlama sesleri duyuluyormuş. Ama nasıl ağlama? İçleri parçalanmış resmen. Kapıyı açmışlar. Bir de bakmışlar ki ipekten bir yatağın üstünde güzeller güzeli bir kadın yatıyor.
Kadının da kucağında bir bebek. Bebek o kadar ağlıyor, o kadar ağlıyor ki. Ama kadın uyanmıyor. Çünkü kadını da sarayın bahçesinden, duvarlarından içeri girmiş olan dikenli gül sarmaşıkları kuşatmış durumda. Bizim küçük merhametli sultanımız önce çok zorlansa da kadının kollarının arasından o küçücük bebeği alıyor, onu biraz seviyor, okşuyor, yüzüne gülümsüyor, bakıyor ve onu yerine yatırıyor. Sonra o sarmaşıkları bizim delikanlıyla beraber kesiyorlar, biçiyorlar ve o güzeller güzeli kadını oradan kurtarıyorlar. Sarmaşıkların üzerinden dağılmasıyla beraber kadın gözlerini açıyor. Ve sanki ayaklarının altı boşlukta, sanki uçuyor. Çünkü o bir peri kızı. Peri kızı hemen uçuyor, beşikte yatan bebeğini kucağına alıyor. Bizim küçük sultana ve yakışıklı prense teşekkür ediyor. Sizin için ne yapabilirim? Kötü kalpli büyücü beni de buraya hapsetti. Bebeğimle beraber bu sarmaşıklar yüzünden burada mahsur kaldık. Ama yıllarca kimse gelip beni kurtarmadı. Siz beni kurtardınız. Ben de sizin için bir iyilik yapmak istiyorum. Bizim iyi kalpli sultanımız bunun karşılığında bu genç adamın durumuna çok üzüldüğünü ve başına gelenleri anlatıyor. İyilik perisi ise onun bu isteğini kırmıyor. Kötü kalpli büyücünün yaptığı sihri bozuyor ve piu bir parmak hareketiyle o kötü kulübe devasa, muhteşem bir saraya dönüşüyor. Vedalaştıktan sonra bizim küçük sultanımızla bu yakışıklı adam sarayda kalıyorlar. Yakışıklı adam dönüyor sultana, diyor ki, ben bu sarayın efendisiyim, bu sarayın hükümdarıyım. Dilerim ki, isterim ki benle bu sarayda bir ömür geçiresin. Küçük sultanımız bu durumdan çok etkileniyor, çok mutlu oluyor ve hemen doğruca kendi sarayının yolunu tutuyor. Olanları babasına, annesine anlatıyor. Onlar da bu duruma çok ama çok mutlu oluyorlar. Sultanla yeşil gözlü ay parçası delikanlının düğünü kırk gün kırk gece sürüyor. Onlar eriyor muradına, biz çıkalım kerevetine. Bu masaldan payımıza üç tane elma düşüyor. Bir tanesi bu masalı anlatanın başına, hop ben yakaladım. Bir tanesi sizlerin başına gönderiyorum sizler için. Diğeri de bu masalı bundan sonra anlatacak, dillendirecek dostların başına. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.